Taylor ve Maclaurin serileri örnek soru 6. Bu videomuzda Taylor ve Maclaurin serileri konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Fx eşittir integral ln 1 eksi x bölü 5x dx fonksiyonunun Maclaurin serisini bulunuz. Sorumuza baktığımızda bir fonksiyon integralli biçimde verilmiş. Böyle bir durumda aklımızdan ilk olarak şu geçebilir. Buradaki integrali hesaplarız. Fonksiyonun kendisini buluruz. Ardından bu fonksiyonun Maclaurin serisini bulabiliriz. Olası mı bir bakalım. İntegralin içindeki fonksiyona baktığımızda integralini kolay kolay alabileceğimiz bir fonksiyon söz konusu değil. İntegrali almak çok zor. İntegrali alınabilmesi kolay olsaydı o yol her zaman için bir tercihtir. Tabii ki böyle sorularda integrali alınması zor bir şey bu fonksiyonun içine katılır. İntegrali alınması zor. O zaman nasıl bir düşünceye geçmemiz gerekir? Buradaki integralden kurtulmak için bu fonksiyonun türevini alırız. Bize bir fx fonksiyonunun Maclaurin serisini soruyor. Fakat biz bu fx fonksiyonunun Maclaurin serisini bulmakta çaresiz kalıyoruz. Burada olduğu gibi. Bu fonksiyonun türevini alırız. F türev x. Ve bunun Maclaurin serisini buluruz. Bunun serisi bulunur. Ardından ortaya çıkan serinin integrali alınır ve bu fonksiyonun Maclaurin serisi elde edilir. Veya tam tersi süreçte olabilir. Fx fonksiyonunun önce integralini alırız. İntegralinin Maclaurin serisini buluruz. Sonra onun türevini aldığımızda fonksiyonun kendisinin Maclaurin serisini bulmuş oluruz. Burada da önümüzdeki fonksiyonda ilk yapacağımız şey bunun türevini bulmak olacak. Türevinden sonra ortaya çıkan fonksiyonun Maclaurin serisini bulacağız. En son o ortaya çıkan Maclaurin serisinin integralini aldığımızda da bu fx fonksiyonunun Maclaurin serisine ulaşacağız. Başlayalım. F'in türevini alalım ilk iş. F türev x. Bir integralin türevini aldığımızda belirsiz integralin integral kalkar, integralle türev birbirinin tersidir. İşlemsel olarak ln 1 eksi x bölü 5x'e ulaştık. Buradan şuna uyanmamız gerekiyor. Ln 1 artı x'in Maclaurin serisinin formülü vardı. Bunu ezbere bilen kişi Çok net bir şekilde bundan sonra sorunun genel gidişatına hemen geçebilir. Bunu bilmeyen kişi burada ne düşünür? Buradaki ln 1 eksi x'in Maclaurin serisini bulur, sonra onu 1 bölü 5x'e çarpar. O da bir tercihtir. Ama biz burada 6 tane temel fonksiyonun Maclaurin serilerini ve ardından bu fonksiyonların benzerleri sorulduğunda da onun içine koyarak Maclaurin serilerini bulmayı bilmeliyiz. Birincisi e üzeri x. İkincisi 1 bölü 1 eksi x. Üçüncüsü sin x. Dördüncüsü cos x. Beşincisi ln 1 artı x. Altıncısı da arktanjant x. Çok zor soru sormayı seven üniversitelerdeysek bu işin şakası yoktur. Bu 6 tanesinin Maclaurin serilerini bir biçimde sınava giderken ezbere bilmek, işte burada yapacağımız hareketleri kolayca yapabilmemizi sağlayacak sınav içinde de. Ln 1 artı x'in Maclaurin serisi n 1'den sonsuza eksi 1 üzeri n artı 1 çarpı x üzeri n bölü n'dir. Fakat bizim buradaki karşımızdaki ln 1 artı x değil 1 eksi x. Demek ki buradaki x yerine eksi x gelmiş. Ln 1 eksi x'i bulmak için 1 artı eksi x diyelim. Şunu buluyoruz şimdi. Buradaki x yerine gidip eksi x koyuyoruz. N 1'den sonsuza eksi 1 üzeri n artı 1 çarpı buraya eksi x koyunca eksi x üzeri n bölü n oldu. Bu eksi x üzeri n'i eksi 1 üzeri n çarpı x üzeri n diye ayırırız ve eksi 1 üzeri n ile de şunu birleştiririz. Ve sonuçta şuna ulaşırız. N 1'den sonsuza, buradan eksi 1 üzeri n gelecek, üstleri topladığımızda eksi 1 üzeri 2n artı 1 olur burası. Çarpı x üzeri n bölü n. Burada da bir şeye daha uyanmamız lazım. Eksi 1 üzeri 2n artı 1 n yerine sürekli tam sayı koyduğumuz için tek üretir. Eksi 1'in de bütün tek kuvvetleri hep eksi 1 sonucunu verir. Eksi 1 üzeri 2n artı 1 artık eksi 1 demektir. Onu da yazacak olursak n 1'den sonsuza eksi x üzeri n bölü n'e dönüştü. Şimdi ln 1 eksi x işi de bitti. Onu 1 bölü 5x ile çarpıyorum şimdi. 1 bölü 5x çarpı ln 1 eksi x. Bunun Maclaurin serisi de buradan şimdi ortaya çıkanı gidip 1 bölü 5x ile çarparak elde edilir. N 1'den sonsuza 1 bölü 5x serinin direkt içine girer çarpım olarak. Eksi x üzeri n bölü n. Buradan da neye ulaşırız? N 1'den sonsuza eksi 1 bölü 5n çarpı x üzeri birer tane x gider, n eksi 1. Evet, herhangi bir arıza yok. Ve buradaki f'in türevi fonksiyonunun şu an Maclaurin serisini bulmuş olduk. F'in türevinin Maclaurin serisi n 1'den sonsuza eksi 1 bölü 5n çarpı x üzeri n eksi 1. Şimdi bize gerekli olan fx'in Maclaurin serisi. Biz türevini almıştık onun. Türevinin Maclaurin serisini bulduk. Şimdi bunun integralini alırsak her iki tarafın da fx'in Maclaurin serisine ulaşacağız. Alalım iki tarafında integralini. Burası fx. Türevle integral birbirini götürür. Burada integral x'e göre integral alıyoruz. İntegral seriyi geçer ve içerideki şu x üzeri n eksi 1'e odaklanır, onun integralini alır. Diğer her şey sabit kabul edilip integralin dışına atılır ve bunun sonucunda bunun üstünü bir artırıp oluşan üsse böleceğiz. N 1'den sonsuza eksi 1 bölü 5n çarpı x üzeri n eksi 1'de üssü bir arttırırsak x üzeri n olur. Oluşan üsse bölersek n. Ve buradan da son bir kez şunu düzenleyecek olursak n 1'den sonsuza eksi x üzeri n bölü 5n kare, fakat bir şey unutmayalım, artı c, integral sabiti c gelir ekstradan. Ve böylece bu fx fonksiyonunun Maclaurin serisini bulmuş olduk. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.